Ee, Cumhurbaşkanlığı'nın yayınladığı kararnamede, resmi gazetede yayınlanıyor bu. Oradan e, Cumhurbaşkanlığında İstiklal Madalyası, yani ülkemizin İstiklal Madalyası beratını almaya hak kazandı. Bizi yan yana koyanların alnını karıştırmıyor. Ben bunu her yerde söylüyorum şeyde de. Bakar mısın abi? Kuvayi Milliye'nin baş şehrinde Akıncılar, Milis Akıncı Müfrezesi Milli Ordu'nun kuruluşunda görev almış ve İstiklal Madalyası almaya hak kazanmış. Kim? Ahmet Akın, dedem. Yani sen bunu daha altı ay önce aldık. Ailemize bunu altı ay önce tevdi ettiler. Neden? altı yıldır mücadele ettik. Bunu bile, verilen mücadeleyi bile çok gördü bu millet. Onun için aldık, başardık. Vermek zorunda kaldılar. Onun için bizler bu ülkenin kuruluşunda da varız, kurtuluşunda da varız. Ve onun emaneti Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altındayız. Altı parti birleştik. Türk milletiyle bir olduk, beraber olduk. Allah'ın izniyle biz bu işi başaracağız. Bizim Türk milliyetçiliğinin esası nedir? Birlik, beraberliktir. Bizim iki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. Ben Kuvayi Milliye'nin baş şehrinin Balıkesir'in evladıyım. Ve her yerde söylüyorum. Milliyetçilik, biz milliyetçilikle doğduk, milliyetçilikle büyüdük, milliyetçilikle öleceğiz, gideceğiz. Onun için bizim için vatan, bayrak kutsaldır. Ama bunları, bunları yalanla, dolana, algıya kullanarak milletimizin çektirdiklerini unutturmaya veya başka şekilde yönlendirmeye çalışmak da bu millete söylenmiş en büyük yalandır. Buyurun, bundan altı ay önce İstiklal Madalyası aldık. Ailemiz. İstiklal Madalyası. Dedem Ahmet Akın, Milis Akıncı Müfrezesi ve Milli Ordu kuruluşunda görev almış Ahmet Akın'ın torunu ben Ahmet Akın. Bizi terörle, onunla bununla yaftalayanların alnını karıştırırız. Ve ben bunu her yerde söylüyorum. Bu topraklara, bu toprakları kutsal kabul eden bir kardeşiniz olarak, milliyetçiliği yüreğine, gönlüne, sevdasına yazmış Türk milletini, bayrağını, vatanı için büyüyen bir kardeşiniz olarak yalana dolana değil, milletimize yaşattıklarını anlatsınlar. Yalan dolan montajlarla milletimizi e, aldatmak, kandırmaya değil, gerçekleri anlatıp milletimizden özür dilesinler. Ve milletimiz yine de bunu görmüştür. Karşıda devlet gücünü kullanarak siyaset yapıyorlar. Bakanları sahaya sürerek, bakanlığın bütün güçlerini kullanarak siyaset yapıyorlar. Bu mertlik değildir. Olamaz. Onun için bugün Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu bunu söyledi. Biz milletimizin mesajını aldık.
Ve Allah'ın izniyle başaracağız. Başaracağız derken Türk milleti başaracak. Birlik beraberlik başaracak. Ya bir evladımız, bir kardeşimiz, Sinan Ateş kardeşimiz. Sinan Ateş'imizin katillerini daha ortaya koyamayıp onların katillerini saklayanlardan bu millete ne hayır gelir ya? O bizim kardeşimiz, evladımız. Balıkesir Dursun Bey'in çocuğu. Balıkesir. Onun için millete, millete yalan değil, doğruları, millete algı değil, gerçekleri anlatacaklar. Biz anlatıyoruz, söylüyoruz. Ben buradan sesleniyorum bütün milletimize, bütün Türk milletine, seksen beş milyon Türk milletine sesleniyorum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine sahip çıkıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği cumhuriyete, vatana, bayrağa emanet çıkıyoruz. Ve biz onun emanetine sahip çıkıyoruz. Ve bütün Türk milletini de sahip çıktığını da biliyorum. Vatandaşımızı efendim bunlar gelirse faizler yükselir diyerek yalan söylüyorlar. Emeklilerimize bunlar gelirse efendim işte maaşlarımızı alamayıp diyerek yalan söylüyorlar. Allah başaracağız. Hatırlayın, beraber ıslandık bir. Ya videonun gerçeği kendilerinin gerçek yüzü ama yalanla millete farklı noktalara geçirmeye çalışıyorlar. Biz asla terörle yan yana durmadık, yürümedik. Asla. Biz asla terörle aynı yağmurda ıslanmadık. Asla. Onun için bunu net olarak söylüyorum. Allah'ın izniyle, milletimizin takdiriyle inşallah şu andaki milletimizin verdiği mesajı da alarak Türk milletiyle birlik beraberlik içerisindeki Türk milleti nedir? Birlik beraberliktir. İşte Türk milletinin o verdiği azim, kararlılık ve inançla Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı emanetle ikinci yarıda, ki birinci yarı sıfır sıfır kalmıştır. İkinci yarıda da biz önde olacağız ve kazanacağız. Milletimiz kazanacak. Erdoğan ve AK Parti terör örgütleriyle defa, defalarca masaya oturmadılar mı? Kendilerinin açıklamaları yok mu? Gerçek montajda değil, var. Kapalı kapılar arkasında pazarlıklar yapılmadı mı? Yapıldı. Yani AK Parti değil miydi FETÖ'yü besleyip büyüten? Ne olursun yalvarıyorum geri dönsen değilsin değil miydi yani? Ya bunları bunları milletimiz, bunlar gerçekler. Onun için bizler, bakın göreceksiniz, pula dönen, milletimizin parası, milli parayı pula döndürdüler. İhalelerini Türk parası yerine dolarla, dövizle verdiler. Efendim yani milletimizin parasını pula döndürerek o geçirdikleri beceriksizlikler sonucunda bu şekilde mazotun litresinin nereye gideceği belli değil. kırk liraya, elli liraya çıkabilir. Beceriksizliklerini yalanla, dolanla, algıyla yönlendiriyorlar. Yani ekmeği bile on on beş liraya çıkartırlar. Bizler Maalesef bunlar kalırsa çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğini riske atıyorlar. Ama bu millet, bu yüce millet, bu yüce Türk milleti bu seçimde ilk turda sıfır sıfır bıraktı. İkinci turu biz kazanacağız. Milletimiz kazanacak. Türk milleti kazanacak. Birlik, beraberlik kazanacak. Yalan, dolan, algı, talan kaybedecek.